Bu nasıl vazife taksimatı? Öbür taraftan programa da bakınız. Program baştan sona kadar DYP programı, SHP bu programda ortak olarak değil, sadece sözcük olarak kullanılmış, lügat olarak. Programın kelimeleri SHP'nin diliyle yazılınca bunun adı ortaklık oluyor. Bakınız, bu haksızlığın en açık delili nedir biliyor musunuz? Sayın Demirel'in hükümeti kurduktan sonra Sayın İnönü'ye karşı tatbik ettiği pansuman metodu. Aman Sayın İnönü, arabaya siz de buyurun, beraber gidelim. Niye bunları yapıyor? Bu büyük haksızlık açığa çıkmasın diye. Bunu bir açık gözlük zannedebilir. Yalnız kendilerine hatırlatıyorum ki bu kabil açık gözlükler her zaman rahatsızlıklara sebep olmuştur. Bir müddet sonra SHP'nin tabanı bu gerçekleri görecek ve bu haksızlıktan hoşnutsuz olacaktır. Bundan başka